Steam kış indirimleri iki bin yirmi beş başladı ve bu indirimlerde sizin için en çok indirime girmiş oyunları derledim. Umarım beğenirsiniz. Listemizin ilk oyunuyla başlıyoruz. Sons of the Forest. İlk oyun üç yüz saat, ikinci oyun iki yüz saat oynadı. Bu oyun tam anlamıyla bir şaheser. Korku, hayatta kalma, yamyamlar, ada, helikopter, inşaat sistemi, co-op oynanır. Gece oynamayın. Oynarsanız da multiplayer oynayın. Kesinlikle oynanır. Assassin's Creed Valhalla. Viking olup İngiltere'yi fethetmek istiyorsan bu oyun tam senlik. Dev açık dünya, balta kılıç savaşları, köy kurma ve uzun bir hikaye. Saatlerce oynanır. Bendy and the Ink Machine. Kısa ama etkili bir korku deneyimi. Jump scare'dan çok atmosferi var. Eski bir çizgi film stüdyosunda çalışıyorsun. Mürekkep makinesi var. Bence oynanır. Fiyat da uygun. Fallout yetmiş altı. Fallout evreninin son oyunu. Keşif, görev, üs kurma. Amerika'dasınız. Nükleer kıyamet sonrası. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Şu an fiyatı çok uygun. Sadece iki nokta otuz dokuz dolar. Gas Station Simulator. Benim çok uzun zamandır bir almak istediğim oyun. Eski bir benzinliği satın alıyorsun, temizliyorsun, büyütüyorsun. Rahatlatıcı, bağımlılık yapıyor. Ben yirmi saat civarında oynadım. D L C almak isteyenler tabi onlar da alabilir. Fiyatı ise şu anda iki nokta seksen altı dolar. Golf with Your Friends. Arkadaşlarımızla golf oynuyoruz. Oyunun başka bir mantığı yok yani. Green Hell. The Forest'ın çakması olan bu oyunda bir Amazon ormandayız. Yerliler bizi kovalıyor, biz onlardan kaçıyoruz. Timsahlar var falan filan işte. Kendi base'imizi korumaya çalışıyoruz. Bildiğimiz The Forest'ın çakması. Icarus. Göreve iniyorsun, hayatta kalıyorsun, süren bitince geri dönüyorsun. Bu oyun aslında Ark'ın çakması diyebiliriz. Tek başına zor, arkadaşla çok keyifli. Lego Star Wars The Skywalker Saga. Lego oyunlarının, tabi Lego Batman Legacy of the Dark Knight hariç, aralarından en iyi grafikli ve en iyi oynanışa sahip oyunu. Star Wars'un Lego mizahıyla buluştuğu bir oyun. Rahat, eğlenceli, co-op oynanır. Maneater. Köpek balığısın, yiyorsun, büyüyorsun, evrim geçiriyorsun falan filan işte. Eğlenceli, absürt, kafa dağıtmalık bir oyun. Fiyatı da gayet uygun. Şu anlık sadece üç nokta doksan dokuz dolar, yani dört dolar alabilirsiniz. Need for Speed Heat. Bildiğimiz işte Need for Speed oyunu. Overcooked. Tepeden bakmalı, yemek yapmalı, arkadaşla oynamalı. Zamanla yarışıyoruz, yemek yapıyoruz, yemekleri müşterilere yetiştirmeye çalışıyoruz. Gayet güzel bir aşçılık oyunu. Bence oynanır. Payday iki. Payday ikide banka soygunu yapıyoruz. Banka soygunu planlıyoruz. Banka soyuyoruz. Evet, oyunun mantığında banka soymak var. İster gizli gir, ister ortalığı karıştır. Arkadaşlarla oynaması daha eğlenceli. Planet Zoo. Bu oyunda hayvanat bahçesi kuruyorsun ama aşırı detaylı. Hayvan refahı, tasarım, yönetim hepsi çok önemli. Ben bu oyunu aldım. Bir en az elli saat falan oynadım. Normalde fiyatı on bir dolara falan düşüyordu. Bu sefer fiyatı yüzde doksan indirimde iki nokta sıfır dokuz dolara düştü. Bence kesin almanızı öneriyorum. Plant versus. Zombies Garden Warfare iki. Plant versus. Zombies evreninde online bir şekilde oynadığımız bu oyunda istediğimiz karakteri alıp zombiler ve bitkiler olarak savaşıyoruz. Gayet eğlenceli bir oyun. Normalde altı dolara düşüyor. Şimdi üç dolara düşmüş. Kesinlikle alınır.
Ranch Simulator, İnşaatçı, çiftçi, avcı, tüccar, çiftlik herkesin yapabileceği bir iş değil. Bu çiftlik oyunu adamı yorar, ömrü çürütür. Oyunda çiftçilik yapabiliyorsunuz, avcılık yapabiliyorsunuz, ticaret yapabiliyorsunuz. Gayet eğlenceli bir oyun. Arkadaşlarla co-op bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii ben tek değil de co-op bir şekilde oynamayı tercih ederim. Ben olsam bu fiyatı kaçırmam. Fiyatı sadece sıfır nokta altmış dokuz cent. Rise of the Tomb Raider, macera oyunları sevenler için net öneri. Keşif, bulmaca ve aksiyon dengesi çok iyi. Sinematik sahneleriyle akıcı bir deneyim sunuyor. Oyunun fiyatı da gayet uygun. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Oyunun bir kısmı Suriye'de geçiyor. Sky Hill. P M S sonrası doksan dokuz katlı bir oteldesin. Otelde her katta ayrı bir canavar, ayrı bir düşman, ayrı bir itemle karşılaşıyorsun. Her kattan sonra iyileşiyorsun, seviyeni arttırıyorsun. Indie bir yapım. Bu fiyatı almanızı öneririm. Slime Rancher tam bir stres ilacı. Oyunu anlatmaya gerek yok. Slime'ları topluyorsun, bir yere hapsediyorsun. Onları besliyorsun. Slime'ların pıtlattığı şeyleri toplayıp satıyorsun. Tam bir stres ilacı. Oyuna giriyorsun, kahveni yapıyorsun. Kahveni içe içe oyunu oynuyorsun. Oyunda elli saatim var. Gayet güzel, chill bir oyun. Star Wars Jedi Fallen Order. Oyunda İmparatorluğun yükseliş döneminde hayatta kalmaya çalışan genç bir Jedi olan Cal Kestis'i yönetiyoruz. Hikaye tamamen tek oyunculu ve sinematik ilerliyor. Bu fiyata bence değer. The Tenants. Ev al, yenile, kiracıyla uğraş, dekorasyon sevenler bayılıyor, rahat tempolu simülasyon. Mis gibi oyun, fiyatı da bir dolar. The Hunter Call of the Wild. Aksiyon değil sabır. Bu oyunda avcı oluruz. Geyik, ayı, mayı hep avlıyoruz. Oyun bu işte. Başka da bir şey yok yani. Bir özelliği yok. Üçüncü şahıs kahraman odaklı yakın dövüş oyunu. Bu oyunu tek başınıza veya arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Fırtına, soğuk, vahşi hayvanlar hepsi bu oyunda. Şövalye, Viking, Samuray, Wolin veya Outlander olarak kaosun içine dalıp sadece bir nokta on dokuz dolara bu oyuna sahip olabilirsiniz. Ultimate Chicken Horse. Bu oyunda arkadaşlarımızla birlikte birbirimizi sabote ediyor, çeşitli bulmacalar, parkurlar çözüp ilerlemeye çalışıyoruz. Detroit Become Human. Oynamıyorsun, karar veriyorsun. Hikaye tamamen sana göre şekilleniyor. Duygusal, sinematik ve tekrar oynanabilirliği yüksek. Hadi eyvallah.